Ali. Şimdi hatalı bir pas. Aldı topu Taha. Taha'nın şutu top ağlarda.
Abi göbeğe top yok beyler, göbeğe top yok, çok basit dedik ya.
Ramazan. Pası müdahale geldi. Seken top. Ogün'ün şutu top ağlarda. Ogün. Ahmet'te top. Ahmet müdahale geldi Akın'dan. Karşı atak şansı başa bela için. Can'da top. Can. Çizgide ilerledi Can. Şutunu çekti, top dışarıda. Ali Can. Ramazan tekte Ahmet'i gördü. Ahmet Ogün. Hacı karşı karşıya Buğra. Korner. Can. Can çevirdi şimdi. Ali Can'dan sekti top. Erhan. Erhan'ın pası geçmedi. Ali Can girdi. Şimdi Akın girdi araya. Akın pasını verdi Engin'e. Engin'in şutu. Top direkten döndü. Bir candan diğer cana müdahale geldi şimdi. Karşı atak şansı Ramazan. Karşı karşıya top ağlarda. İçeriye doğru Ali Can kaptırdı topu. Engin'in şutu direkten döndü. Girdi araya, atak devam edecek. Taha. Taha'nın uzaktan şutu kaleci. Korner. Korner kullanıldı Hacı. Şimdi yerden dokundu Akın topu ağlarda. Taha'nın pası, Akın'ın golü. Şimdi top ağlarda. Hacı.
Top Hacı'da kaldı. Hacı. O gün. O gün Hacı'na doğru, Hacı'ya doğru şık bir pas. Hacı'nın şutu Buğra. Korner. Şimdi korner kullanıldı. O gün. O gün döndü. O gün ortaya çevirdi. Dokundu Buğra. Murat. Taha çevirdi. Ahmet'ten sekti. Top hala Taha'da. Taha çizgiyi de çevirdi. Atak devam ediyor. Taha top ağlarda. O gün döndü. Yusuf. Top Yusuf'ta. Yusuf sırtını döndü kaleye Yusuf. Harika döndü. Harika vurdu. Sıyrıldı Ahmet. Ahmet çalımlarla ilerledi. Ahmet'ten şimdi Taha'ya. Taha bıraktı Ahmet'e. Ahmet'in şutu top ağlarda. Taha bıraktı Ahmet. Attı golü. Kullanıldı hemen. Akın çekti. Vurdu Akın'ın golü. Şimdi taç kullanıldı Murat. İndirdi karşı karşıya Taha'nın golü. Yusuf. Yusuf Ahmet geçirmedi. Akın. Şık bir çalım Akın. Akın pası. Taha çekti. Taha top dışarıda. Hacı. Hacı'nın şutu Yusuf'ta kaldı. Döndü vurdu gol Yusuf.
Dön topa, dön topa, bravo. Dön topa. Hadi. Dön, dön, dön. Daha bitmedi, haydi devam et. Bir şey yok, haydi.
Kritik bir yerden serbest vuruş kullanacak. Başa bela. Taha geldi. Harika vurdu gol.
Buğra ileriye doğru vurdu. Akın'da kaldı top. Akın! Buğra kaleden harika bir pas attı. Akın bitirdi. Out. Ve maç bitiyor.